Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kralla beraber. Tabi ne zamandır belli kralla gezmiyorum. Kusuyordu bana. Harbi harbi kusuyordu yani. Bugün gezintiye çıkarttım ama şöylece e, meydana yol, yaklaştım. Meydan acayip kalabalık. E, inmedim. E, şimdi ne kadar da olsa insanlar korkabiliyor. E, o yüzden Ali kardeşimi aradım. O da kıllıyı alıp gelecek. <laughs> Ya, ya, yanıma sinek bile yaklaştırmaz bu kral. Değil mi lan? <laughs> Dürzü. Ee, kıllı köpeğini alıp gelecek arkadaşlar. Nasip olursa onunla beraber gezeceğiz. Değil mi lan Bubu? Bubu. Sen ismini değiştiriyorsun oğlum. İsmin Bozo'ydu, Bobo yaptım Bobo. <laughs> Kimmişler o? Bozo. Kimler o? Kim oğlum o? <laughs> Aman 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 Bozo. Vallahi bir şey demedim, dur hala dur. Dur Bozo dur. <laughs> Şerefsiz aynı tank gibi çekiyor lan. Lan kurban olayım dur lan. Ay. Ah. <laughs> Ayağımı şeye diredim. Durdurdum arkadaşlar. Gel. Gel yanıma gel. Gel. Yanıma gel. Yanıma gel. <laughs> Ayakların sesini duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Felaket çekiyor dürzü. <laughs> Bozo. Oğlum haşadımı çıkarıyorsun lan. Niye çok koşuyorsun sen lan? Arkadaşlar öyle bir koşması var ki, öyle bir çekmesi var ki yani. Vallahi tank gibi çekiyor. Çünkü vücut full gaz. <laughs> Boş. Ay. Yakışıklı. Lüm. Bak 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 bak. Arkadaşlar bu yatışın e, adı her an her şeye hazırım demektir yani. Bu yatışın anlamı bu. <laughs> Kral. Lan? Ha? Bana artistlik yapıyorlar lan şunlar. He? Ne yapalım bozo? Ne yapalım oğlum? Gelsinler diyor. Seslenme diyor, sus diyor, bir gelsinler diyor. <laughs> Değil mi lan? <laughs> Bakın arkadaşlar şu yatışa bakın ya. Allah Allah. Aferin benim oğlum lan. Ali kardeşim en, eniğini de getiriyor arkadaşlar. Bozo. Arkadaş geliyor oğlum, arkadaş arkadaş. Şşş, sakin sakin sakin. <laughs> Bak Şerban ablan da kızdı ha. Bozo. <laughs> Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Dur. Tamam, tamam, tamam. Tamam Bozo, tamam. Gel, gel. Gel oğlum gel. Yanıma gel, yanıma gel. Gel. <laughs> O susmaz, o kral. Gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. İyi vallahi kral, hoş geldin. <laughs> Şer, Şer, Şerban ablan sana kızacak Ali. Sa, sana kızacakmış bak.
Gel hele bu bir şey diyeceğim. Onu itti ver şuna bir.
<laughs> Ali, şu direğe bağla da. Arkadaşlar, bozoyu şuraya aldık. Ee, kıllıyı da oraya aldık. Vallahi buraya sokanaca imanımız gevredi. Nereye bağlayak, nasıl edek derken bozo bir de çektiriyor dürzü. Zorla şu, şu demirde kaldım hemen. Oraya yapıştım, oraya bağladım. Gençler de sağ olsun çay tutuyorlarmış. Bizi davet ettiler. Şu anda çay içeceğiz. Semaver çayı. E, e Necdet, severim mi diyorsun kral?
Beni beni getirir mi? Aha. Bilmiyorum vallahi.
<laughs> Oo, bak kamerayı açınca yok diyorsun sen de. Evet gençler, sizden alayım. Var mı bozoyu sevebilecek?
Yok abi abi.
Niye lan?
Bizden uzak. Yok.
Aa, hayır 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 hayır. Gel bozoyu sinirlendirme. Gel abi gel. Gel. Ama Ali kıllı acayip büyümüş lan. Vallahi arkadaşlar yani şu anda bozoyu tam e, ya, ya, yan yana getirsek kıllı bozodan şeyle kalıplı duruyor. Artık tüyünden mi şeyinden mi bilmiyorum ama bayağı kalıbı var.
Nara Safkan.
Yanacaksın Necdet. <laughs> Arkadaşlar bir an gözüme takıldı. Vallahi bozo tasmayı sıyırıyordu, hemen koştum. <laughs> Sakinleştirdim, dur oğlum yat dedim. Çok sıkıntı arkadaşlar bu. Arkadaşlar şu anda kıllıyı az bir şey bozonun yanına yaklaştıracağız ama az bir şey. Çünkü bozoyu biliyorsunuz sıkıntılı. Ee, hatta birkaç sefer tasmayı sıyırmaya kalktı, bağırdım durdu. Ee, şimdi hafiften bir gelecek şey kıllı, sonra şuradan çıkıp gidecek yavaştan. <laughs> Ondan sonra, ondan sonra ben bozoyu götüreceğim. Evet geliyor. Şu kapıyı açın gençler. Kapıyı açın da e, ne olur olmaz bir anda çıkar. Tamam. Kral.
Aha. Vallahi çıldırıyor arkadaşlar, biz korkuyor ya. Ali kardeşim hiç durmadı bile. <laughs> Yürü yürü bacana yürü. Yürü yürü sen. Sen, sen şöyle git, ben şuradan çıkarayım onu yukarıya. <laughs> Tamam. Sen, sen şuradan dolan biliyor musun? He, ben bozoyu bir eve bırakayım. Tamam. <laughs> Tam dürzüsün lan sen lan. Tam dürzüsün lan. Değil mi oğlum? <laughs> Arkadaşlar Ali hiç yaklaştırmadı bile. Dedim ki hani az bir şey yaklaştır. O hemen çıktı gitti. Çünkü arkadaşlar biliyor yani bozo. Abi kafa kırık, kırık ya. Deli yani. Tam deli deli. Deli. <laughs> Ha babacının oğlu. Ha babacının oğlu lan. Ha babacının. Hemen tasmayı sırıyorsun lan. He? Hemen tasmayı sırıyorsun lan. Dürzü. Gidecek oğlum, tamam mı? Bekle. Evet, yedi geçtik. Bir de temizlik değil mi gençler? Evet, hemen buraları bir temizleyelim. Soluğumu toplayamadım arkadaşlar. Bir de mahalleye geldik, bir de korsanla uğraştık arkadaş. Zor tuttum vallahi. Ay, ayakkabı yırtıldı mı ne oldu? Acayip sürüklüyor. En sonunda kendimi yere bıraktım yani. Dedim ayakkabının altı gitsin, önemli değil. Oh. Oh. Acayip kuştu arkadaşlar, öyle böyle değil yani. Hani çok iri yarı bir köpek değil ama kas kupu yani. Her yere kas yani dürzünün. Hem lan babuş. Hem kral. Hem babuş. Kulağa bak kulağa. Tipe bak tipe. <laughs> Abi benim benim oğluma. Ha, panzer, panzer. Kardeşin yanına gir bakayım. Panzer. Gel oğlum. Aferin benim bu oğluşuma lan. Aferin lan sana lan. Babuş. Hadi gel oğlum. Gel babuş. Gel. Gel. Oğlum bu kadar gezdik, gel buraya lan. Dürdü. Gel gel yanıma gel, yanıma gel. Hah, gir içeri. Gir. Dürdü. Yordum ben akşam akşam. Hah.